Oo, iyi ki kıtlık zamanları için ayırmışım be. Şu sucuğa bak. Balerin gibi. Şu kokuya bak. Şu estetiğe bak. Adamlar yapıyor kardeşim. Cengiz uyanmadan yuvarlayayım. Zaten eşek ne anlar o şaftan.
Lan vicdansız. Demek biz uçaktan düşsek sen beni de yersin ha? Ha?
Yaptım bak. Sen rüya görüyorsun, rüya. Rüya görüyorsun. Ha, ya. Bitince ben seni uyandırırım.
Yemezler. Lan sık boğaz şerefsiz. Lan sık boğaz şerefsiz. Niye lan vermiyorsun? Sen miden için bu memleketi satarsın. Ver. Ver ben de yiyeceğim. Ver.
Annen miyim lan ben senin?
Ya versene bir parça.
Allah Allah. Ne yersen ye. Bana ne? Sucuğumu yeme de.
Ya versene bir parça.